Sağlıkla yaşayan Türkiye. 3-9 Eylül Halk Sağlığı Haftası kutlu olsun. Cumhuriyetimizin ilk Sağlık Bakanı Doktor Refik Saydam, koruyucu ve önleyici sağlık hizmetlerine öncelik verilmesini savunuyordu. Buna yönelik enstitüler kurdu, kanunlar çıkartılmasına öncülük etti. 100 yıldır aynı misyon ve heyecanla toplum sağlığını korumak ve geliştirmek için çalışıyoruz. Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü olarak toplum sağlığı için risk oluşturan faktörlerle mücadele ediyoruz. Evlilik öncesi ulusal SMA ve HPV tarama programları gibi çok sayıda tarama programı yürütüyoruz. Erken teşhisle hastalıkları önlemek amacıyla tek sağlık kavramını benimsiyoruz. İnsan, hayvan ve çevre ilişkileri bağlamında toplum sağlığını daha iyi hale getirmek için var gücümüzle çalışıyoruz.
Birinci basamak sağlık hizmetlerini yürütüyoruz. Aile hekimliği sistemini güçlendiriyor, sağlıklı hayat merkezlerini çoğaltıyoruz. Hastalık takiplerini bu merkezlerde yaparak sağlık sistemimizi daha işlevsel hale getiriyoruz. Göçmenler dahil ülkemizdeki tüm bireylere yönelik sağlık hizmeti süreçlerini planlıyor, toplumun her kademesine sağlık hizmeti sunuyoruz.
Bulaşıcı hastalıklarla ilgili kontrol, sürveyans ve bağışıklama çalışmaları yürütüyoruz. Aşı uygulamalarıyla bulaşıcı hastalıkları önlüyor, gezici uzman ekipler ve mobil laboratuvarlarla sürveyans çalışması yapıyoruz. Böylelikle bulaşıcı hastalık riskini kontrol altına alıyoruz. Toplumdaki tüm bireylerin sağlığını geliştirmek ve yaşam kalitesini yükseltmek amacıyla çalışmalar yapıyoruz. Hatalı beslenme alışkanlıkları, obezite, sigara ve benzeri zararlı maddelerin yol açtığı sağlık riskleri ve tehditlerle mücadele ediyoruz. Geliştirdiğimiz hastalık yönetim platformuyla diyabet, kalp ve damar hastalıkları, hipertansiyon gibi hastalıkların takibini ve kontrolünü yapıyoruz. Ruhsal hastalıkların gelişiminin önlenmesi amacıyla eğitim ve farkındalık faaliyetleri yapıyoruz. Birinci basamak sağlık hizmetlerinde ruh sağlığı hizmetinin güçlendirilmesi için çalışmalar yürütüyoruz. İnşaatı hızla devam eden Hıfzıssıhha Aşı ve Biyoteknolojik Ürün Araştırma ve Üretim Merkezi ile yerli ve milli aşılarla biyoteknolojik ürünler üreteceğiz. Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü, 24 Daire Başkanlığı ve Türkiye'nin dört bir yanında görev yapan binlerce çalışanıyla halk sağlığını koruyup geliştiriyor. Sağlıkla yaşayan Türkiye. 3-9 Eylül Halk Sağlığı Haftası kutlu olsun. Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü.